Üçlüyü denerken diğeri potaya yakın olsun ki.
Rebound'u alsın.
Aynen.
Okey. Şu anda skor 20-14.
Beyler.
Yanılmıyor isem.
10, 20 14, evet.
Mert'le Fırat önde.
Zor bir challenge var.
Ne?
Zor bir challenge yapıyorum.
Kanka challenge maçtan sonra.
Son set iki top oynuyoruz.
Aa, neden olmasın?
Oynarız. Son set zaten 4 dakika fazla olacak.
Tamam. Nereden başlıyoruz galiba?
Biz bak nerede?
Şu an ilk biz başladık ondan başlıyoruz.
Kaçıncı set? 3 değil mi?
3.
Bundan sonraki yani iki pota diyorsun sen.
Mert başladı zaten.
Çok düşmedi lan.
20-14 şu an.
Önceki daha uzun sürmüştü.
Biraz aldık ya. İlk setten 4 dakika aldık.
Şey düştü. Benden düşmedi. Bir dakika.
Ses geldi ama.
Erken bitiyorlar.
Ya birinizin fermuarı var yerde.
Ben de fermuar yok. Tamam. Aa, yok.
Kerim bak, böyle durumlarda boş olanı tutmaya çalış.
Boş olan ben de.
Konum değiştiriyorlar ya, takibinde kalmaya çalış. Oha.
Kıyamadım abi. Ben. Dalayarak.
Benden.
Nasıl senden ya?
Benden benden ben değil.
O ne?
Öyle bir şey yok kanka.
O ne Kerim? Kerim o ne?
Kanka hadi başla ya. Bana kötü attı arkadan.
Wolverine Gaming geri dönmüş lan.
Wolverine Gaming nasıl geri dönmüş?
Geri dönmüş YouTube'a.
Kanka elimi tutma ya.
O da onu sen. Fırat dön. Az önce çalıştık.
Süper süper süper.
Hah. Ben böyle kaldım. Abi niye anlamıyorsun taktik karısı? Oğlum direkt oynasan kafan karışıyor.
Başladım.
Yok. Yok.
Özür dilerim.
Yok.
Fırat arkamda Fırat.
Ne?
Hadi.
Geç sen şey. Nasıl ya?
Mert'ten.
Dene dene dene.
Dene. Ananı sikeyim.
Allah salak.
Lan.
Geri zekalı Fırat.
Mal.
<laughs> Gözlüklü.
Bir tane can kazanıyordum bu kadar.
Dört göz. Dışarıdayım.
Pardon.
Baya kötü o.
Yok dediğim ya.
Ne yaptınız?
Vur.
Ama hep böyle gidersek
Sen rahat ol.
Guardiola sal.
Biraz koşturmamız lazım ya.
İçeri koy. Dene.
Harbi koşturmamız lazım.
Direkt dene, direkt dene. Alçaktan gidiyor ya.
Senin orada olman lazım. Arkandayım.
İyi.
Ben. Ha. Mal.
Sen kullanıyorsun.
Mal.
Sen yakından iyi atıyorsun bu arada.
Yo.
Ver. Sağdan.
Drive edecek.
Kayseri.
Uf, çok iyiydi.
Dört göz neye gülüyor lan? Yok ki bende yok ama. Ama ben bu yardım söyleyeyim.
Psik olayında çok yokuz ya. O kolunu sikerim ha.
Yine önüne aldı.
Bırak. Oğlum nerede oğlum? Hadi lan gir artık ya.
Güzel, kolay bol.
Aa!
Yapma. Mero. Deneyecek misin?
Deneyeceğim.
Tamam.
Hatta buradan. Bok gibi attım.
Ya buradayım. Hadi.
Haydi.
Üçlük at.
Nereden atayım?
Bırak şunu, lan.
Oradan.
Buradan mı?
Evet.
Gir oğlum şu yaya gir lan.
Kanka buradan atınca file var ya.
Geldi. Buradayım, buradayım. Buradayım.
Atamazsın gibi. Ne yapıyorsun amına
Pardon.
Süper.
koyayım?
Pardon. Rasa.
Mavi yerden çıkmadınız.
Ama pas verdi ama.
22'ye 14. Mermi yerden çıkmadınız.
Pas değmedi ki potaya. Potaya değdi mi?
Değil değil, airball değil.
Değmedi.
Şeydeki böyle oraya git.
Basket faul olur o zaman. Potaya değerse çıkıyor.
Yok.
Oradan arkadaşlar lütfen. Bırak. Dönersen anne.
Bırak o konuda. Yok.
Çok güzel.
Ya. Bırakma bırakma. Of. Of.
Vur. Vur ne bu?
Şut çek.
Şut ne oğlum zaten.
Kanka dik.
Bu küçüklerin anasını sikmek lazım ya.
Hareket edebilir misin?
Evet.
Orada bu arada Timur direkt sektirebilirsin. İlk defa top geldi.
Yok biliyorum.
Usandım.
Oo.
Sen de tutun onu. Top nerede amına koyayım? Sen görüyor musun? Sen abi lay lay lom
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne oluyor lan? Fırat'tan.
Burası mı?
Ay hemen.
Buraya gel. Lan top bir de dışarıdan geldi.
Ne oluyor kanka?
Dışarıdan gelmedi oğlum.
Sikerim ben maçı oynuyorum.
Yere değmeyince sıkıntı yok.
Mert işemeye mi gidiyor? Ne oluyor?
Sen karışık yani.
Oğlum nereye gitti adam?
Soyup oldu.
Başlıyorum he.
Başlıyor baş.
Devam ediyoruz Mert.
Gel gel başlıyor. Dik geldi elime.
Buradan çık buradan. Gel buradan bak.
Mert girdiği anda başlarım.
Michael Jordan kırık kırık elle mi oynuyordu?
Başladık bu arada.
Öyle bir muhabbet var sanki.
Evet öyle bir şey var.
Yani ben de şimdi kırık elle oynuyorum.
Bozuk mideyle oynuyordu. Neymiş öyle.
Aa. Harbi çıkarttı ama nereye
<laughs>
Kanka istiyorsanız alın. Ben almıştım.
Geçti artık, oynadı.
Evet, Kerim de aynısını yapmıştı.
Böyle geçti geçti oynadım.
Kanka ben gittim topu at tuttu.
Sen ne kadar aldın? Buna koyarım bana seni. Smooth. Olmaz oğlum o.
Şimdi Fırat'ı dövüyor.
Kanka o ne ya?
Hiçbir şey yoktu bu arada.
Oğlum ne yapıyor görmüyor musun?
Hiç.
Kerim.
Hayatımda en az faul yaptığım an. O siktir.
Nasıl sikti? Al Fırat onu sizde zaten.
Merak etme, tek başıma sikerim, sen oturmaya devam et.
İyi misin dostum?
Oturmaya devam et.
22'ye 16.
2-16 ha.
Nerede?
Geldiler geldiler. Hızlı. Helal.
22-18.
Tüm faullere rağmen.
Gel gel.
Ne yapıyor gördün mü ne yapıyor?
Başladık.
Ne olacak maç? Sorun sende yok işte ya. Yok işte. Yok. Ho ho, üçlük mü?
Kaç kaç? İkilik ya şuradaydı.
22'ye 20.
Süper kanka.
Güzel. Tam burada.
Araya gelen kim yok?
Tamam. Al top istiyorsun.
Bu muydu konuştuğumuz sen?
Oh.
Hayır ya, pasta biliyor musun?
Ne top çevirmiyor mu?
Pastı da yapamadı. Hadi Fırat hadi.
Orada vurabilirdim ama güzel geldi.
Başladım şu an. Gelen gelsin yani. Ayağımın altına alırım.
Kerim.
NT bro.
Sorun yok. Benim baskıların intikamını alıyor Fırat Bey.
Ya yeter ya.
Buradayım, buradayım, buradayım. Hayır.
Ananı.
Pas versene bana.
Pardon ya.
Beni arıyormuş.
23-22.
Fırat başla Fırat çabuk.
Başla Fırat, anca gidersin.
Oyna Kerim gel şimdi.
Ne yapıyorum? Pardon unuttum vallahi. İlk defa baktım. İlk defa değil de birkaç gün oldu.
Kaç olmuş?
Son bir dakika.
Tamam, son pozisyonlar.
Son pozisyon bu. Tamam mı?
Çıkınca bitiyor yani. Sonra yok biz. Kolay kolay. Üçlük olsun ya. Kanka gel gel. Üçlüklerim çok iyi. Gel gel, üçlük var burada. Gel hop. Şu.
Bu. Son şey demiştik. Bitti. Set bitti.
Kim lan?
26-22. Son pozisyondu.
Oğlum. Şu.
Üçüncü setin sonucunda 26-22 şu ikili tekrardan öne geçmiş durumda.
Bitti mi? Kaç kaç oldu?
Son set iki pota olacak. Sağımız bu şekilde.
Çok heyecanlı olacak. Nasıl çekeceğiz acaba?
Bakalım.
Fena basketler oldu. Bu seti kesinlikle izleyin. Görüşürüz.